Sihirli Nar Masalı. Bir zamanlar bir padişah, oğullarını sınamak ve onları hayata hazırlamak için bir deneyime girişmek istemişti. Vezirleriyle danışarak bu isteğini gerçekleştirmek için bir plan hazırlamıştı. Padişahın üç oğlu vardı. Şehzade Mehmet, Şehzade Selim ve Şehzade Murat. Bir gün onları çağırmış ve düşüncesini açıklamış. Padişahın istediği şuymuş. Oğullarından her biri değişik bir ülkeye gidecek ve oradan hayranlık uyandıracak bir ürün veya çok değerli bir buluşu babalarına getireceklerdi. Şehzade Mehmet İran'ın Şiraz şehrine gitmiş. Bedestenleri, çarşıları dolaşmış. Orada bir halı mağazasında gezerken sihirli bir halı görmüş. Halının özelliği üzerine oturulduğu zaman istenilen ülkeye hızlı bir şekilde gidebilmesiymiş. İkinci oğlu Şehzade Selim Hint ülkesine gitmiş. Orada çeşitli çarşılar, ilim merkezleri, kuyumcu dükkanları görmüş. Harika işler satılan bir merkezde sihirli bir ayna görmüş. Aynanın özelliği uzaktaki bir ülkede neler olduğunu göstermesiymiş. Böyle bir alete sahip olduğu zaman kardeşlerine göre üstün bir başarıya sahip olacağını düşünmüş ve onu satın almış. Üçüncü şehzade Buhara şehrine gitmiş ve orada gezerken bir alim ona nar ağacını tanıtmış. Narın en önemli özelliği en ölümcül hastalara bile yedirildiği zaman onları iyileştirmesiymiş. Üç kardeş de önceden kararlaştırdıkları gibi yolculuğa çıkmadan önce toplantı yaptıkları bir kervansarayda buluşmuşlar. Önce birlikte olmanın sevincini yaşamışlar. Sonra birbirlerine buldukları harika ürünleri göstermişler. Şehzade Selim, Gülnaz Sultan'ı merak etmiş ve devran aynasında onu görmeye çalışmış. Gördüklerinden şaşkına dönmüş. Gülnaz Sultan'ın ölümcül hasta olduğunu anlamış. Şehzade Mehmet, sihirli halıyla hemen Sultan Hanım'ın yanına gidebileceklerini söylemiş. Çok geçmeden istekleri gerçekleşmiş.
Kısa bir zamanda Gülnaz Sultan'ın odasında toplanmışlar. Şehzade Murat hemen Buhara şehrinden getirdiği sihirli nar meyvesini heybesinden çıkarmış ve kabuklarını soyarak Gülnaz Sultan'a sunmuş. Onu yer yemez prenses hemen canlanmış. Üç kardeş de aynı soylu hanımla evlenmek istemekteymişler. Sonunda prensese kiminle evlenmek istediği sorulmuş. Gülnaz Sultan Şehzade Mehmet'e sormuş. Şehzadem, siz geldiğiniz günden beri halınızda bir değişiklik oldu mu demiş. Şehzade Mehmet de şöyle demiş. Hayır Prenses Hazretleri. Sonra Gülnaz Sultan Şehzade Selim'e sormuş. Şehzade Hazretleri, sizin sihirli aynanızda bir değişiklik oldu mu? Şehzade Selim de, hayır Sultan Hanım, bir değişiklik olmadı. Sonra Gülnaz Sultan Şehzade Murat'a sormuş. Sizin getirdiğiniz hediyede bir değişiklik oldu mu? Şehzade Murat, evet Sultan Hanım, bunun değerlendirmesini size bırakıyorum. Takdir sizindir, demiş. Bunun üzerine Gülnaz Sultan şöyle demiş. Sevgili aile büyüklerim, kıymetli dostlarım. Şehzade Murat, paha biçilemez değerde olan sihirli narının bir parçasını bana verdi. Gördüğünüz gibi hemen sağlığıma kavuştum. Şehzademiz eğer isteseydi bu kadar üstün şifa verici özelliği olan bir meyveyi kendisi için saklayabilirdi. Bu fedakarlığını takdir etmemiz lazım. Ben evlenme konusunda seçimimi yaptım. Şehzade Murat gönül zenginliğiyle beni mutlu etti. Onunla evlenmekten mutlu olacağım, demiş. Gülnaz Sultan'ın bu akıllı kararı herkesi mutlu etmiş. Padişah görkemli bir törenle oğlu Şehzade Murat ve Gülnaz Sultan'ı evlendirmiş. Onlar ermiş muradına. Biz de evet şimdi gidelim uykumuza. Kurşun Asker Masalı. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak bir ülkede bir oyuncak evinin içinde tam altı tane kurşun asker yaşarmış. Bunları bir gün alıp bir oyuncakçı dükkanının vitrinine koymuşlar. Altısı da tüfekleri omzunda hazır olda duruyormuş. Yalnız içlerinden birinin tek ayağı yokmuş. Oğlunun doğum günü için armağan almaya çarşıya çıkan bir baba, askerleri görünce çok beğenmiş. Hemen dükkana girip onları satın almış. Satıcı askerleri kutuya yerleştirirken birinin tek bacaklı oluşunun nedenini açıklamış babaya.
Bunları yapan ustanın kurşunu son askere yetmeyince o da topal kalmış. Baba şaşırmış bu duruma ama bir şey dememiş. Kurşun askerleri alıp çocuğuna götürmüş. Doğum gününde eğlenen çocuklar askerlerle oynayıp eğlenmişler. Oyun oynamaları bitince altı tane kurşun askeri kutularına yerleştirmişler ve rafa kaldırmışlar. Yarı karanlık kutunun içinde askerlerin canı sıkılmış. Yalnız topal olan kurşun asker kutunun kapağının aralığından dışarıyı görebiliyormuş ve bunu kendisi için bir eğlence gibi görmüş. Bizim topal kurşun askerin gözüne ilk çarpan masanın üstündeki oyuncak bir kaleyle kalenin içindeki şato olmuş. Şatonun önünde güzel bir prenses heykeli duruyormuş. Prenses kollarını iki yana açıp bir ayağını kaldırmış. Aynı dans eder gibiymiş. Topal kurşun asker prensese aşık olmuş. Ağzını bıçak açmaz, bir söz söylemez hale gelmiş. Tek isteği prensesin yanına gitmek, ona kavuşmakmış. Başka hiçbir şeyi gözü görmez olmuş. Ertesi gün oyuncakların sahibi olan küçük çocuk, bizim kurşun askeri kutusundan çıkarıp oynamaya başlamış. Şimdi hem prensesi daha iyi gören kurşun asker, gözünü ondan ayıramıyormuş. Kurşun askeri prensese bir şey olacak diye o kadar korkmuş ki. O sırada hava birden kararmış, şimşekler ve ardından sert bir rüzgar çıkmış. Rüzgar o kadar kuvvetli esiyormuş ki pencerenin yakınında duran kurşun asker savrulup pencereden sokağa yuvarlanıvermiş. Sokağın bir köşesindeki kaldırımın kenarına düşmüş. Onu kimse görmemiş. Hatta gelip geçenler üstüne basacak gibi oluyor, kurşun askerin korkudan yüreği ağzına geliyormuş. Rüzgarın ardından yağmur yağıp çukurlara sular birikmiş, sel olup akmaya başlamış. Hava açtığında su birikintisinin başına oynamaya gelen iki çocuk onu görünce o kadar sevinmişler ki. Biri kağıttan bir kayık yapmış, öteki bizim askeri içine bindirmiş ve iki çocuk sularla oynamaya dalıp bir süre sonra kayıkla askeri unutmuşlar. Kayık suyun içinde yavaş yavaş hareket ederek sürüklenmeye başlamış ve bizim asker yüzen kayığın içinde silahı omzunda dimdik duruyormuş. Korkuyu aklından bile geçirmiyormuş. Akıp giden yağmur suları sonunda büyük bir ırmağa ulaşınca kurşun asker, koskoca ırmağın ortasında bir nokta kadar kalmış ve bir süre dalgalara kapılıp ilerlemiş.
Bu arada yağmur daha hızlı yağmaya başlamış ve kağıttan kayık ıslanınca da içine sular dolmaya başlamış. Böylece ırmağın azgın sularına gömülüvermiş. Kurşunun ağırlığı onu ırmağın en dibine itiyormuş ve bu karanlık, ıssız, soğuk yer artık onu korkutmaya başlamış. Işığa yeniden kavuştuğunda bir evin sıcacık mutfağında ocağın yanında durduğunu görmüş. O sırada sahibi olan çocuk gelip onu bulmuş ve alıp odasındaki yerine koymuş. Kurşun asker oraya geldiği için o kadar mutluymuş ki ilk işi prensesi araştırmak olmuş. Bir bakmış ki prenses bıraktığı yerde ve iki kolu iki yana açık, bir ayağını kaldırmış dans ediyormuş gibi duruyor ve ona bakıyormuş. Kurşun asker çok mutlu olmuş ki prensesle bütün gece boyunca birbirlerine sevgiyle bakışıp durmuşlar. Üzerinden birkaç gün geçmiş ama mutluluğu çok uzun sürmemiş. Sahibi olan çocuk bizim kurşun askerden sıkılmış ve artık onunla oynamaz olmuş. Bununla da kalmamış. Bizim kurşun askeri alıp alev alev yanan şöminenin içine atmış. Kurşun askerin alevlerden canı çok yanmış ve bir süre sonra erimeye başlamış. Yine sevgilisi prensesten ayrılıyormuş işte. En çok da buna üzülüyormuş doğrusu. Tam o sırada açık pencereden giren güçlü bir esinti prensesi uçurup ateşin içine düşürüvermiş. Bizim kurşun asker sevinçle kollarını açıp prensesi kucaklamış. Artık onun için yeni bir hayat başlıyormuş. Gökten üç elma düşmüş. Biri masalı yazanın başına, biri okuyanın, biri de bu masalı dinleyenlerin başına.